ये लाकर आजमा लाकर आजमा Para sayan değil era yedi para yapan bir makina Belde manet belde bodrumun Rita. Sonuma beş dakika buluşuruz patika Neden ise kutumda çekem senin manita Bilmeden matematik glok otomatik işler sistematik Ne yapayım olmuyor para yapmadığım tek bir saatim Son icraatim engelledi çıkışı seyahatimi İstedim ben rahatimi vermiyorum iş Veriyorum avukat eşliğimde ifademi Era 7 kapon evet bir çetenin hakimi Bilir misin bu hayat neler oldu ha? Ben bile benim bütün işim fal. Bu çocuk genç tabutum blok orkestra. Haram ya da helal BEBEK kişi millet gal. Araba üstü açık kez göz arpacık yerime yattı benim kardeş Götün yerse arka çık sardık sarmaşık gibi Dedim ateş la vida loca kuliste koka Verdim sırtımı duvara ya da bodrum bloka Çiziyorum tabakların üzerine rota Bilmeden tek bir nota Spotify artist Era yedi kapan birazcık narsiz Elin toplar peşimden asayiş Ödediğin hesabı veriyorum bahşiş Çekemiyorum kapris çünkü param var Sürtüklerle aram ama hepsinde farklı